Eğer benim iş yerime gelirseniz sizin gözünüze bakacağım, size sarkaç sallayacağım, senin kudretini uyandıracağım. Sevgili canlar. Canlar, canlar, canlar. Şu sarkaç var ya, onunla her şey yapabiliriz. İstediğin kişiyi seni seviyor mu öğrenebilirsin. İstediğin kişinin arkasından böyle uyumlayarak Ashab-ı Kehf'te böyle kudretini uyandırabilirsin. Beraber, hep beraber böyle toplulukları bulundurup bulundurup tutup da dualar edebilirsiniz. Şu kuars taş parçası o kadar, o kadar büyük bir şekilde senin her şeyine, günlük para akışına, evden gidenin ya da sevdiğinin kaybolması sonucunda ızdıraplarına falan çözüm olabilir. Şu arkadaşlar, şu. Bununla teşhis de koyabiliriz. Yani biz artık röntgeni bıraktık. MR da neymiş arkadaşım ya? MR'ı bıraktık, CT'yi bıraktık. Onlar o kadar tehlikeli şeyler ki, ama şununla beraber her doktor gelecek, böyle bakacak. Karaciğer çalışıyor mu? Evet. Yo, karaciğerinde bir enerji eksikliği var senin diyebilecek. Bu. Evet. Sizi bunlarla sallandıra sallandıra, bakın her şeyin bir ivmesi vardır. Böyle koyduğunda yer çekimiyle beraber diyecekler ki size, ya dönüyor. Cansız birinin resmini yolla diyenlere özellikle resim yollayın ki bir de annenizin adını falan verin. Onlar size işlem yapsınlar. Artı benim içtiğim şu çay acaba sağlıklı mı değil mi diye böyle başladı bu işler. Bakın elimi oynatmıyorum. Dönüyor. Sağ tarafa doğru dönüyor. Uyumladım ben bunu diyor arkadaş. İstersen topraklayalım. Radyestezi farklı bir ilim dalı. Radyestezi de kullanılıyor ama şimdi bizim şunu cilt çıkarmalarda kullanıyorlar. Kadınlar bu konuda ihtisas yapmışlar. Niye özellikle kadınlar diyorsun be doktor hanım? Çünkü her gelende soruyorum, kime gittiniz? Ordinarius Profesör Sarkaççı diyor bana. Şimdi sarkaçla dalga geçtiğimi düşünebilir bazı insanlar. Heyli cihazıyla dalga geçtiğimi düşünebilir. Biyorezonansın bir küçüğü şurasına takıp takıp da ay Allah'ım Allah'ım 50 tane doktora bedeldir, uyumlanıyorum diyen tipler dolaşıyor ortalıkta. Sevgili dostlar, yapmayın ne olur. Gerçekten yapmayın. Bu canlar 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 deyip de ağızlarını gere gere konuşanlar var ya, inanın bir şey var arkalarında, yapmayın. İlimden ve bilimden yoksun cahillerin çok türediği, hani böyle merkep yüklü kitapları olup da ama bunlara ne deniyor biliyorsunuz? Bilim insanlarının çıktığı bir dönemden mi geçiyoruz acaba? Her şeyi bu kadar nasıl bilebilir bir insan? Yani bütün Einstein'a bakıyorum, Freud'a bakıyorsun. Şu an bütün ülkemiz Einstein ve Freud'la dolu arkadaşlar. Yapmayalım.
Bu ülkeye geliş amacımız, bu dünyaya geliş amacımız var. Nasıl kulluk oluruz diye. Ama sevgili dostlar ya şu sarkaçla da bütün teşhisi koyamazsın. Benim aklım buna yetmiyor. E sen niye aldın? Yıllar önce akupunktur tedavisini ikinci kez alırken, yani öğrenirken, evet bizim hocalarımız dediler ki, bakın ne kadar öngörülermiş. Şifacı olan tiplemeler var ortalıkta. Gidin kapılarını çalın, öğrenin. Evet öğrendik. Bitkilere baktık. İbn Sina'nın ya da oradaki numaraladıkları olayları öğrendik. Yapıyor musunuz? Çünkü her bitki herkese iyi gelmeyebilir. Karaciğer ve böbrekten emildiğini düşününce her gıda takviyesi herkese iyi gelmeyebilir. Kişi kendini bilmelidir. İlim, ilim bilmektir. Yani ilim kendin bilmektir. Eğer bana nane dokunuyor mu ve ısrarla o naneyi içiyorsam ya da nanenin hapını içiyorsam bir yerlerime zarar veriyorumdur. Şimdi böyle tuhaf tuhaf işte Türkiye'de ülkemizde olmadığı halde Himalaya tuzu gibi. Biz Himalayalarda yaşamıyoruz ki. Benim Tuz Gölüm vardır, benim Çankırı'm vardır. Benim yöreme ait olan bitkilerim vardır. Buralara aidim ben. Hani bir yere gidince orada sizi ishal yakalamasın, turist diyaresi olmayın diye hep şey söylerim. Gittiğiniz yerin soğanından yiyin. Aynı böyle bir şey. Ya biz bu ülkede, sıcak ülkede ya da Bursa çok sıcak, yaşadığımız ülkedeki floraya alışmış durumdayız. Abartmayalım arkadaşlar. Malezya'dan gelen bir reşi mantarı sana alerji yapabilir. Bunları nereden öğreneceğiz? Ne olur dikkatli olunuz. Sarkaç, dikkat edilecek bir konu. Seni kuantumun üstüne atlattırır. Bilinç dışındaki o bütün o varlıklarla ortaya çıkartabilir. Seni gölgelerine tanıştırabilir. Ben bunu elime alıp da kaynanam beni seviyor mu diye sormaya başlarsam seni öte alemlerden rahatsız ederler. Lütfen dikkatli olunuz. Bu farklı bir alandır. Girdiğiniz anda uçarsınız. Dikkatli olunuz. Ne demek istediğimi uçmuş olanlar, uçmaya hazır olanlara anlatsınlar.